Afrika'da yerel halkın maymunu yakalamak için kullandığı bir yöntem. Bir toprağın içerisine bir kap koyuyorlar. Kabın içerisine de bir muz koyuyorlar. Kabın ağzı şu şekilde, maymunun elini düz bir şekilde uzattığında elini içine koyabileceği kadar. Ama muzu avuçlarına alıp yumruk yaptığında kabın içerisinden çıkamayacağı kadar bir ağzı var kabın. Ve bunu toprağın altına gömüyorlar ve muzu almaya gelen maymun muzu tutup avucunu kapattığında eli orada sıkışık kalıyor. Ve avcılar gelip maymunu yakalamaya çalıştığında maymunun yapması gereken tek şey aslında avucunu açıp muzu bırakıp oradan kaçmak. Ama maymun bunu yapmadığı için, muzu bırakamadığı için avcılar tarafından avlanıyor. Aslında bırakma eylemi bazen çok önemlidir. Ne zaman, nerede, neyi bırakacağımızı kestirebildiğimiz zaman hayatımızın akışı değişir. Bazı şeyler sıkı sıkıya tutunmak için değildir. Ya da bazı zamanlarda bazı şeyleri ne kadar istesek de bırakmamız gerekebilir. Neyi ne zaman bırakabileceğimize doğru bir şekilde karar vermemiz gerekir. Artık bırakma vakti gelen bir şeyi sırf inadımızdan, sırf istemiyoruz diye tutmaya çalıştığımızda hayattaki bir takım avcılar gelip bizi avlayabilirler. <laughs> Yani bu şu da olabilir. O şeyi bırakmadığında yeni olacak şeyi elde edemeyeceksin. Yeni gelecek olan şeye alan açamayacaksın. O yüzden sıkı sıkıya tutunduğun şey ne acaba? O şeyi bırakmana engel olan his ne acaba? Neden inatla ve ısrarla artık sana iyi gelmeyen ya da hayatını zorlaştıran bir şeyi sıkı sıkıya tutmaya çalışıyorsun? Onu bıraktığında hayatında neyin değişmesinden korkuyorsun? Bazen bazı danışanlar çok fazla şikayetle geliyorlar. İşleriyle ilgili, eşleriyle ilgili, bir takım şeylerle ilgili. Sürekli şikayet ediyorlar ve tıkanmış hissediyorlar. O zaman bırakmayı düşünüp düşünmedikleri sorulduğunda bunu düşünemeyeceklerini söylüyorlar. Bu çok ilginç değil mi? Yani bir şey sana artık iyi gelmiyor. Hatta kötü geliyor. Ama sen o şeyi hala sıkı sıkıya tutmaya devam etmeye çalışıyorsun. Bırakamıyorsun.
Burada içsel zihin bir kar zarar hesaplaması yapıyordur mutlaka. Çünkü o sıkı sıkıya tuttuğun şeyi bıraktığında hayatında bir şeyler değişecek ve sen o değişime hazır değilsin ve onu sürekli ertelemeye çalışıyorsun. Ya da bir konfor alanı oluşturmuşsun kendince. O konfor alanından çıkmakta zorlanıyorsun. Çünkü narsist bir eşten boşandığında hayatta çırılçıplak kalacaksın belki de. Yani gelirlerin azalacak. Onun sana sunduğu bir konfor alanı var. Oradan çıkacaksın. Kendi ayaklarının üzerinde durmaya çalışacaksın. Bunlar bilinmezlikler olduğu için şu an sana zor geliyor. Ama işte burada kar zarar hesabını yaptığında şunu da fark et. Peki buna sıkı sıkıya tutunurken kendinden neyi kaybediyorsun? O şeye tutunmak şu anki hayatının içerisinde nelere mal oluyor? Ve bu gerçekten karlı olan mı? Senin için iyi olan mı? Hayatındaki diğer insanlar için, çocukların için iyi olan mı? Yani burada illaki eşlerinizden ayrılın demek istemiyorum. Sadece örnek anlamında söylüyorum. Bir şeye sıkı sıkıya tutunduğunuzda o şeyi bırakmanıza engel olan his nedir? Dönüp bu hisse bakabilirsiniz. Ve daha sonra gerçekten buna değer mi? Peki ya o şeye tutunurken yeni alacağım şeyleri de engelliyorsam gerçekten buna değer mi? Dönüp buna bakmak lazım. Her zaman an be an hayat sürekli yeniler bizleri. Yeni güzellikler sunar. Yeniye yer açabildiğimiz kadar tabii ki. Bırakmak kolaylıkla olsun.